Merhaba, bir soru sorsam size yardımcı olabilir misiniz? Birbirinize kırk beş saniye gözünüzü ayırmadan bakmanızı istiyoruz.
Evet, süre başladı.
Evet.
Biz bayağıdır görüşmüyorduk. kırk beş saniye iyi geldik değil mi?
Doya doya bakayım sana arkadaşım.
Ne uzun gitti ya. kırk beş saniye.
Sizce kırk beş saniye uzun muydu, kısa mıydı?
Uzun. Hiç uzun değildi vallahi.
Yani tutunca uzun.
Uzun geldi biraz.
Yok, yok çok değil.
Ama on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan deprem dünyanın en uzun kırk beş saniyesiydi.
evet. evet. evet, Evet, Doğru, doğru, haklısınız.
On binlerce insan.
Evet.
on yedi Ağustos Büyük Marmara Depremi kırk beş saniye sürmüş ve on binlerce kişiyi hayattan koparmıştı. on yedi Ağustos Büyük Marmara Depremi dünyanın en uzun kırk beş saniyesiydi.
Evet.
On binlerce kişiyi hayattan kopardı.
Evet.
Sevdiklerinizle son kırk beş saniyeniz olsaydı onu ne söylemek isterdiniz?
Onu çok sevdiğimi.
Kısa. Şu an çok uzun dedik ama o anda çok kısa gelecektir eminim.
Çok fazla bir şey demek istemiyorum. Duygulandım.
Siz de sevdiğinizle son kırk beş saniyenizi yaşıyor olsanız ona ne söylemek isterdiniz?
Şu an dondum kaldım yani. Kilitlendim.
Son kırk beş saniyede ne söylenebilir ki? Çok sevdiklerimizi kaybettik.
Göçük altında kaldım fabrikada. Orada arkadaşlar kurtardılar beni işte.
Biz de baba bekliyoruz gecenin o saatinde, kaldık sokakta.
Kızımı bulamadım yani, şu kadar altmış santimlik bu karyolada. Çaresiz olduğunuzu düşünün, çok uzun. Yıl gibi sanki.
Deprem öldürmez, ihmal öldürür.
Müteahhitlere söylemek istiyorum, sağlam ev yapsınlar.
Allah bir daha hiç kimseye on yedi Ağustos yaşatmasın.
Şimdi size küçük bir hediyemiz olacak. Şöyle deprem çantamızı verelim. Umarım hiçbir zaman kullanmak İnşallah. zorunda kalmazsınız.
İnşallah.